Sanki kapıda bir şey var gibi. Sadece şapkasına bakın. Ih, bu video beni gerçekten çok ürkütmüştü.
불이 꺼져 있는데.
Are you scared? I can see you from behind.
Dostlarım herkese merhaba, tekrardan hoş geldiniz. İlk defa geliyorsanız ben Işıl. Bugün arkadaşlar K-pop hayaletlerini inceliyoruz. Kameralara yakalanan birbirinden ürkütücü paranormal videoları inceleyeceğiz. Bu arada arkadaşlar bakın saat neredeyse bir ve ben biraz önce imzadan geldim. Ve bir sonraki gün tekrardan imzaya gideceğim. Ama sizi bu hafta sonu videosuz bırakmamak için bu videoyu çekiyorum. Gecenin bu saatinde. Bakın aşağıda bebişim uyuyor. Eşim uyuyor. Herkes uyuyor. Ve ben çok yorgunum ama sizin için video çekmek benim için daha önemli. O yüzden bir beğeniyi ve bir yorumu eksik etmezseniz gerçekten çok ama çok sevinirim. Kocaman ailemize, artık iki milyonluk olduk, kocaman ailemize de katılmak isterseniz sağ altta bulunan abone ol butonuna tıklamanız yeterli. Dostlarım yeni kitabımız ARDEN iki, Arden'in ikincisi. Çok kısa bir süre önce çıktı. Yay! Çok heyecanlıyım. Gerçekten ARDEN benim için çok özel bir seri. Bu sefer Beyaz Ev'deki hikayeyi Arden'in ağzından dinliyoruz arkadaşlar ve bu kapsamda devam eden imza günlerimiz var. Bu hafta sonu Konya'dayız. Önümüzdeki hafta Giresun ve Şanlıurfa imzalarımız var. Sonra Denizli, Burdur, Zonguldak, İstanbul ve Ocak'ta da Niğde ve Bursa B K M'de buluşuyoruz. Herkesi bekliyorum. Hemen kulaklığımızı takalım. Türkiye'deki kablolu kulaklık kullanan son insan olarak hemen başlıyoruz.
Aranıza katıldım ben de.
Burada Yanje arkadaşlar bir konuşma yapıyor ve konuşma esnasında sizden sağ omzuna odaklanmanızı istiyorum arkadaşlar. Kimin eli o? Gördüğünüz gibi adam tek başına bak. Hiç kimse yok orada. Görüyor musunuz? Ih, bu video beni gerçekten çok ürkütmüştü. Burada da arkadaşlar Kim Samuel ismindeki sanatçı canlı yayında. Bu nerede olduğunu bilmiyorum. Ee, burada da arkasındaki kapıda enteresan bir hareketlenme oluyor. O <laughs> tepkileri efsane değil mi? Hayır, kapanıyor.
Oh my god!
Sanki bir tık daha açılıyor. Bilmiyorum adam evde yalnız mı ama söylediğine göre yalnızmış galiba.
Wait. You guys saw the door moving, right?
Bu videoda gerçekten çok enteresan, ne olduğunu bakalım anlayabilecek misiniz? Bu birkaç sene öncesine ait bir e, video arkadaşlar ve inanılmaz popüler. Kara isimli grup Vana isimli şarkılarını söylüyor ve en öndeki kız Nicole galiba adı, yanlış bilmiyorsam eğer, düşüyormuş gibi, yani böyle bir ayağa takılıyor, bir sendeliyor arkadaşlar ve arkasındaki kişi de ona yardım ederek böyle onu tutmaya çalışıyor, toparlamaya çalışıyor. Ama orada insanların asıl dikkatini çeken kızın arkasından uzanan ikinci bir el daha var. Kimin eli olabilir diye bir soru işareti. İnsanlar hatta şey falan diye konuşuyorlar. Bu Nicole'un eli olabilir falan diyorlar ama gördüğünüz gibi kızın bir eli sağ tarafında, yani sağ tarafındaki eli ağzında, sol tarafındaki eli de yan tarafında. Bilmiyorum. <laughs> Çok ürkütücü bir video bence. Burada da Jay Park'ın başına gelen bir şeyler varmış arkadaşlar. Önce izleyelim, sonra konuşalım tekrardan.
Fark ettiniz mi? Masanın altında arkadaşlar bir ayak var. Ama gördüğünüz gibi masanın etrafında onlardan başka oturan, yani masanın karşısında oturan hiç kimse yok. Gördüğünüz gibi beyaz sandalye boş ama aşağıda birinin ayağı gözüküyor. Diğer videoya geçelim. Stray Kids grubundan arkadaşlar Chen'in, en solda oturan kişinin e, sadece şapkasına bakın. Onu istiyorum sizden.
더 좀 더 내일 좀 더 뭔가 보여드리려고. 진짜 모르는 사람들인데.
Burada da arkadaşlar sıradaki videoda Red Velvet grubuna gidiyoruz.
B B 보고 싶은 레드벨벳 컴백 V
İzleyin videoyu. Farkında mısınız bilmiyorum ama kız, isimlerini bilmiyorum, yani grup ismini biliyorum sadece. Ortadaki kız bir an böyle bir ufak bir irkilme hissetti. Duraksadı ve kafasındaki, yani tam üstündeki tablo pat diye düştü. Yani bence orada kız kesinlikle ve kesinlikle bir şey hissetti ya da böyle bir hani şeytan dürttü derler ya, birden bir ürperirsiniz ya da etrafınızda bir garip bir şey olur. Bazen izlendiğinizi hissedersiniz ve böyle bir durursunuz arkadaşlar. Kızda da aynı o şekil oldu. Bir canlı yayın arkadaşlar. Canlı yayında da arkadan bir ıslık sesi geldiği duyuluyor. Ve söylediklerine göre evde yalnızlar. Ve kim var diye bağırıyor kız, görüyorsunuz şu anda.
누구세요?
Sırada arkadaşlar EXO isimli e, grup var. Önce videoyu izleyelim, sonra konuşalım. Bence çok ürkütücü. Ben bunu izledim çekmeden önce. Şimdi size klibi tekrar izleteceğim. Arka taraftaki, yani pencerenin arkasına bakın arkadaşlar. Şimdi tekrar bakıyoruz. Burada da söylentiye göre, yani burada fanlar, daha doğrusu e, klibi izleyenler çok şey yapmıştı. İlk etapta tepki vermiş bunlara. Ya elemanlardan birisi bir şey koydu, hani bu tartışma yaratılması için, hani böyle paranormal bir efekt kuruldu falan filan diye. E, ama bu çok inkar edilmiş yani hem grup tarafından hem de arkadaşlar o e, işte çekim esnasında etrafta olan kişiler tarafından kesinlikle de demişler, yani biz kimseyi koymadık, hiçbir şey koymadık. Ve söylediklerine göre gerçekten arkada bir şey ya da birisi çıkıyor ve kameralara yakalanıyor. Sırada Mamamoo var arkadaşlar. Burada da yine bir canlı yayın esnasında kızların başına bir şey geliyor. En sondaki kız arkadaşlar, isimlerini bilmiyorum. Sadece grup ismini biliyorum. Kızlar isimlerini bilmiyorum. Gördüğünüz gibi transparan oluyor bir şekilde. Yani resmen kızın arkasındaki, yani bu tabii yansıma da olabilir, bir şey de olabilir falan ama hani orada herhangi bir yer çekim esnasında herhangi bir sıkıntı olmadı. Sonradan böyle bir şey belirdiği gözüküyor. Kız resmen arkadaşlar arka plandaki şeyler görünebiliyor, yani suratındaki çizgi falan görünebiliyor, bilmiyorum. Enteresan bir video gibi geldi. Burada Seventeen isimli grupta arkadaşlar bir horror evi, böyle korku evi gibi bir yerde ve burada planlanmayan bir şey geliyor başlarına. İçeride bir kadın var diyor. Kadın vardı dedi. Onu gördün mü diye şaşırıyor diğerleri de.
근데 진짜 잠깐만, 잠깐만. 이게 얼굴을 봤어?
Gerçekten mi diye soruyor.
Eye contact 했대.
E, bu sadece hani kadın değil de acaba bir kıyafet olabilir mi ya da bir yani gizlenmiş bir adam olabilir mi falan diye soruyorlar. Hayır diyor, kesinlikle kadın vardı içeride, suratını gördün mü diyor. Görmedim ama gözlerini gördüm diyor. Yani göz göze geldim onunla diyor.
어, 여기도 사람이 있다. 저건 누구예요? 어쨌든 When this happened.
Burada da hayaletler hakkında konuşuyor yine bir canlı yayın esnasında ve herkes arkamda bir hayalet olduğunu söylüyor diyor. Ben hiç hayatımda bir hayalet görmedim diyor.
귀신을 본 적이 없고요. 지금 이 순간 이 V 라이브를 하면서 귀신을 처음 본다면
Ve hayaletlerden <laughs> bahsederken arkadan korkunç bir ses geliyor.
저 지금 장난치고 있었는데
Benim gibi tepki veriyor o da. Bir şeyin düştüğünü duydum diyor ama söylediğine göre yalnızmış arkadaşlar.
소리 났어.
Şimdi arkadaşlar sıradaki videoda daha eskiden başına gelen, yani gençken başına gelen bir olayı anlatıyor. Söylediğine göre kendisi dördüncü kata gitmek için dörde basıyor ama asansör arkadaşlar bozuluyor ya da bir şey oluyor ve hızlı bir şekilde yirmi beşinci kata çıkmaya başlıyor.
거울을 보면서 이렇게 보고 출발을 안 하고 있었는데 저는 모르겠는데 금방 가는데 차가 오 층이 누르죠. 십사, 십오 이렇게 올라온 거예요. 너무 무서워가지고 바로.
Asansör hareket etmiyordu. Oldukça beklediğimi fark ettim ve birden kendi kendine yirmi beşinci katın düğmesine bastı ve çıkmaya başladı diyor. O tekrardan dörde basmış ama asla etki etmemiş ve videonun bir güvenlik kamerası da var aynı zamanda. Hani inanmıyorsanız güvenlik kamerası göstereyim diyor. Kendi kendine gördüğünüz gibi yirmi beşinci kata basılıyor. Kend-, kimse, kendine başka kimse yok çocuğun içeride. Üf, çok korkunç. Düşünsenize. Biliyorsunuz yani benim videolarımı takip ediyorsanız bilirsiniz. Etrafta böyle açıklayamadığınız paranormal olaylar varsa, enteresan bir enerji varsa bazen bunların yansıması elektronik aletleri olabiliyor. Zaten hani filmlerde falan da görmüşsünüzdür hep. Televizyonlar kendi kendine açılır kapanır ya da işte böyle cızırtı girer, araya parazit girer. Elektronik aletler bozulabilir. İşte telefonun sinyali gidebilir gelebilir. İnternet kesilip bağlanabilir falan hani e, sinyallerde sıkıntılar olabilir. Bu tarz şeyler olabiliyor. Bu da onun en bariz örneklerinden bir tanesi bence. Eğer doğruysa ki doğru yani güvenlik kamerasını izlediniz. Burada da dans ediyorlar ve televizyon arkada açılıyormuş kendi kendine. Ya bu olabilir bak. Buna hani şey diyemem ya. Bu hani kesin paranormal bir şeydir diyemem buna. Çünkü ya kumandada bir bozukluk olabilir. Ve televizyonlarda bazen voltaj artımından ya da yani voltaj yükseldiğinde ya da işte hani böyle gidip geldiğinde kendi kendine açılıp kapanabiliyor. Benim evdeki televizyonlardan da bazen kendi kendine açıp kapanıyordu yani. O yüzden hani paranormal değil mi onu bilmiyorum ben. O konuda bir şey diyemeyeceğim. V A B'den arkadaşlar çocuklar kendi aralarında konuşuyorlar ve korku hikayeleri anlatıyorlar burada. Ve bir tanesi acayip bir tepki veriyormuş. Ama niye? Bakalım. Ne oldu? Valla bu video aslında oldukça meşhur bir video ama hani çocuk neden böyle bir tepki gösteriyor? İnanın onu tam anlayamadım ben. Bilenler varsa aşağıya yazsınlar. Treasure Map'in bir bölümünde arkadaşlar Jungkook'a enteresan bir şey oluyormuş. Şimdi ona yani, e, şeye bakın diyor. Aynaya bakın diyor.
여기에 카메라가 있을 이유가 없지.
Ha evet, bu video gerçekten çok enteresan arkadaşlar.
여기에 카메라가 있을 이유가 없지.
Gördüğünüz gibi adam aşağıya eğiliyor ve, e, aynada yansımasını görebiliyorsunuz.
여기에 카메라가 있을 이유가 없지.
Ama daha sonra enteresan bir şekilde yansıma tamamen kayboluyor.
아이고 허리야.
아이고 허리야. 아이고 무릎.
Yansıma yok yani. Hatta bu videodan sonra insanlar bu çocuğun vampir falan olabileceğini söylemeye başladı. Yani bunlar konuşulmaya başladı. Biliyorum yani saçma bir iddia olabilir. Ama burada da N C T'den Mark'ın arkadaşlar kendi kendine çatal düşüyormuş yere. Gördünüz sanki birisi aşağıdan çekiyor gibi yani. İmkansız bir şey çatala şey bağlamak ama sanki biri böyle iple çekiyormuş gibi. B T S'e gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi e, Jin ve Jimin uyumak için hazırlanıyorlarmış. Ve arkadaki kapıya bakın, kendi kendine hareket ediyor. Iıı. Ama açılıyor gibi, sanki kapanıyor gibi değil, açılıyor gibi. Ve çocuklar bunu fark etmiyor arkadaşlar. Ve e, birazcık böyle rengini açarsanız da sanki kapıda bir şey var gibi. Hatta böyle bir çocuk duruyormuş gibi. Aslında bu karanlıkta gözükmüyor ve söylediklerine göre orada onlardan başka kimse yok ama kamerada birisi var gibi. Evet arkadaşlar, videolarımız bu kadardı. Bence hepsi gerçekten birbirinden ürkütücü ve böyle hani insanların tanıdıkları, bildikleri insanların başına gelmesi, hani random bir insandansa böyle ünlülerin başına gelmesi sanki bilmiyorum bana böyle birazcık daha inandırıcı gibi geliyor. Niye bilmiyorum arkadaşlar. Hatta bazıları gördüğünüz gibi çoğu farkında bile değil yani o etrafında olan şeylerin ama oldukça ürkütücüydü. K-pop aleminde inanılmaz böyle hayat hikayeleri vardı. Bir sonraki video, bir sonraki video olmasa bile birkaç video sonra sizlere K-pop'un hayaletini anlatacağım. S M Entertainment firmasını biliyorsunuz. Bayağı hani böyle hmm, tartışmaların olduğu falan bir firma. İşte içinde intihar edenler var, ölenler var falan filan. Hatta Sulli'nin videosunda S M Entertainment'a bayağı değinmiştim. Detayları anlatmıştım. Şimdi burada bahsetmeyeceğim ama geçen sene çekmiştim onu. S M Entertainment'ın içinde, yani firmanın içinde taşınmadan önceki binasında bir hayalet olduğu ve bu hayaletin bir trainee olduğu, yani bir, bir stajyer olduğu, dansçılardan biri olduğu söyleniyor. K-pop starlarının bu konuyla ilgili bir sürü açıklaması var. Hani aynada dans eden bacaklar görenler var. İşte sandalyenin kendi kendine hareket ettiğini görenler var. Bunların hepsi süperstarlardan bahsediyorum. Hani orada çalışan diğer insanlar değil. Bununla ilgili çok enteresan bir hikaye var. Dediğim gibi bir sonraki videoda olmazsa daha sonraki videolardan bir tanesinde onu size anlatacağım. Eğer bu video hoşunuza gittiyse o videoyu da duymak istiyorsanız yorumlara eklemeyi unutmayın. Sizi sevdiğimi de unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Bye bye.